Selamlar. Assassin's Creed serisi ne zaman Japonya'ya gelecek diye uzun süredir bekliyorduk ve Ubisoft sonunda Assassin's Creed Shadows oyunuyla Japonya hikayesini bize tanıtmış oldu. Ubisoft'un çıkarmış olduğu Assassin's Creed Shadows'u en ucuz yöntemle nasıl oynayabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Bu benim bulabildiğim en ucuz yöntem şu an ama siz eğer başka yöntemler biliyorsanız onu da yorumlarda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Böylece diğer kişiler de faydalanmış olur. Şimdi baktığınız zaman eğer oyunu PC'de oynamak için Epic Games Store'a ya da Steam'e bakarsanız bu mağazalarda oyunun fiyatının oldukça yüksek olduğunu göreceksiniz. Konsol tarafında da hem Xbox mağazasında hem de PlayStation Store'da oyunun fiyatı oldukça yüksek. Ama Xbox tarafında Ubisoft Plus üyeliği var ve bu üyelik kapsamında Assassin's Creed Shadows'u oynayabiliyorsunuz. Şu an bu üyeliğe baktığımız zaman 12 aylık ve 1 aylık seçenekler mevcut. 12 aylık aboneliğin fiyatı tabii ki oldukça yüksek oluyor. Ama 1 aylığa baktığımız zaman 299 TL'ye satın alabiliyoruz. Ve 299 TL'ye satın aldığınız zaman bir ay boyunca hem Assassin's Creed Shadows'u hem de Ubisoft Plus kapsamında gelen diğer oyunları da oynayabiliyorsunuz. Tabii bu yöntemde oyunu satın almış olmuyorsunuz. Aslında kiralıyorsunuz. Yani Ubisoft Plus üyeliğiniz devam ettiği sürece ve Ubisoft Plus kütüphanesinde Assassin's Creed Shadows bulunduğu sürece oyunu oynamaya devam edebilirsiniz. Aboneliğiniz biterse yeniden aboneliği uzatmanız gerekecektir. Sonuç olarak toparlayacak olursam Xbox tarafında bir aylık Ubisoft Plus aboneliğini 299 TL'ye satın alarak bir ay boyunca Assassin's Creed Shadows'u oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu yöntemi tercih ettim ve Xbox Series S üzerinde oynadım. Tabii ki Series S yerine Series X olabilir ya da başka bir PC platformunda vesaire oynasaydım, daha güçlü grafik kartlarına sahip olan bir donanımla oynasaydım çok daha iyi görüntü kalitesiyle oynayabilirdim. Ama şu an elimdeki imkanlar neticesinde Series S'te akıcı bir performansla oyunu oynayabildim arkadaşlar. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer böyle daha çok oyun içeriği görmek isterseniz yine yorumlarda bahsederseniz başka oyunlara da yer vermek istiyorum. Video izlenirse, beğeni sayıları artarsa buna göre serilerin devamını da paylaşmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımı takip etmeyi ve videoyu paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.